Boral Özkurt. Size bugün e, sağlıklı beslenme, Ramazan'da nasıl sağlıklı besleniriz, nasıl kilo almadan atlatabiliriz bundan bahsedeceğim. Öncelikle mutlaka sahur yapmanız gerekiyor. E, sahurda yapılabilecekler kahvaltı türüdür, en sağlıklısı. Yumurta mutlaka tüketilmeli. Yalnız haşlama tercih edilmeli, kızartma grupları çünkü sizi daha fazla susatabilir gün içinde. Peynir, beyaz peynir olmalı ve özellikle zeytin ve peynir grubunu tuzsuz tercih etmenizde fayda var. Zeytini miktar olarak beşte sınırlamanız da iyi olur. Onun yanına çünkü takviye olarak kuru yemiş gruplarını tercih etmenizde fayda olacaktır. Hem lifli olacaklardır hem tuzsuz kuru yemişler, ceviz, fındık, badem gibi çiğ kuru yemişler tercih ederseniz hem tok tutar hem bağırsak florasına iyi gelir hem de sizi susatmaz. Kefir ya da süt grubunu mutlaka sahura ekleyin. Protein kaynağı olacakları için hem tok tutacaktır hem de yine bağırsak florasını iyileştirip kabızlık problemlerine iyi gelecektir. Bol bol yeşillik almanızda fayda var. Özellikle mevsimine uygun yeşillikler tercih edin. Çünkü tok tutucu özelliğe sahipler ve bolca lif içeriyorlar. Ee, aynı zamanda bir tane de meyve eklemeyi unutmayın sahurunuza. Çünkü meyveler de sulu ürünlerdir. Tüm gün susamanıza engel olurlar ve doğal bir enerji kaynağıdır. Tüm gün enerjik olmanızı sağlarlar. Özellikle yeşil çay eklerseniz sahurunuza çok iyi gelecektir. Çünkü yeşil çay yağ yakımına destekçi bir çaydır. Metabolizmayı çok iyi hızlandırır. Aynı zamanda tansiyonunuzu dengelemesini de sağlayacaktır. Bir de ekmek grubuna dikkat etmek gerekiyor sahurda. Çünkü Ramazan'ın vazgeçilmezi malum pide. Yalnız bunun kalorisi yüksek olduğu için dikkatli almakta fayda var. Pideyi daha çok e, iftar menüsüne dahil etmek lazım. Tabii bir avuç içi kadar. Ekmek e, grubu olarak da tam buğday ya da çavdar ekmeğini sahurda tercih etmeniz sizin tüm gün tok kalmanızı sağlayacaktır. Sahuru bu şekilde kapatabilirsiniz. Tabii bolca da su içmeyi ihmal etmeyin orucunuzun açık olduğu dönemde. İftara geçtiğimizde özellikle öncesinde iki hurmayla ve suyla orucunuzu açabilirsiniz. Burada hurmayı abartmamak gerekiyor çünkü kan şekerini birden fırlatabilir. Hurmayı aldıktan sonra bir kase çorba içebilirsiniz. Çorbanız sizin midenizin yumuşamasını sağlayacaktır ve sindirimi daha iyi yapmanızı sağlar. Biraz da tokluk hissini oluşturur ve ana yemeğe çok saldırmamış olarak oturacaksınız. E, iftarda çorbayı içtikten sonra on on beş dakika ara vermeniz iyi olacaktır. Bu biraz zor, evet sabır sınayıcı ama sağlık açısından, midenin sağlığı açısından da önemli. Kilo almanıza da engel olacaktır. E, on dakikalık moladan sonra da ana yemeğe geçmeniz gerekiyor. Ana yemeklerde yapılması gereken şey şudur. Normal bir tabak kendinize aldınız. E, çeşit çoksa bir kaşık, iki kaşık sebze grubundan, bir iki kaşık et grubundan karıştırarak tüketebilirsiniz. Yani hem protein hem lif grubu, sebze grubu tabağınızda beraber olmalı. Yan olarak yanınızda salata, yoğurt mutlaka bulundurun iftarınızda. Yine kefir tercih edebilirsiniz sindirim problemi olmaması için. Salatayı bol tutarsanız eğer kalorili ana yemekleri daha az almış olursunuz. Pide grubunda mümkünse avuç içiyle sınırlamanızda fayda olacaktır. İftar sonrası yine yeşil çay içebilirsiniz. Dengeleyici olur, metabolizmayı hızlandırır. Ee, Bunun dışında herhangi bir beslenme desteğiyle alakalı hastanemize gelmek isterseniz randevu oluşturup diyetisyen bölümüne gelebilirsiniz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.